İstanbul Jewelry Show oldukça hareketli başladı. Tüm dünyanın gözü tabii bu organizasyonda. Mücevher dünyasının kalbi bir anlamda şu an İstanbul'da atıyor. Peki özellikle değerli firmalarımız da bu organizasyonda yer alıyor. Onlardan bir tanesi de dünya çapında bir markamız Zen Pırlanta. Peki Zen Pırlanta'nın fuardan beklentileri ne yönde? Nasıl hazırlandılar? İşte bunları konuşacağız. Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Diribaş'la birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ee, Vicenza'yı bitirdik. Bir gün arayla işte bu yorgunlukla buraya geldik. Burayı da e, sağ olsun çocuklar, herkes hazırladı. Biz yetişemedik. Bugün sabah geldik. E, çok güzel, gördüğünüz gibi fuar standımız çok yoğun. Çok iyi çalışmalar yaptık. E, çok iyi organizasyonlar yaptık. E, e, mailleşmeler, e, davetiyeler, otellerini ayarladık. E, İMMİB'in dışında bizim kendi otuz yıldır zaten buraya getirdiğimiz müşteriler var. Onları da ağırlıyoruz. Kendi odalarımız, kendimiz karşılıyoruz her şeyi. E, dolayısıyla görüyorsunuz standımızı. E, full time çalışıyoruz. E, şükür diyoruz yani, iyiyiz.
Efendim şimdi siz İtalya'daydığınızda karşılaştırma fırsatı da buluyorsunuz. Nasıl İtalya ile burayı karşılaştırırsak, bir de İtalya normalde pandemi dolayısıyla biraz ertelendi, İstanbul'a yaklaştı. Bu burayı nasıl etkiler? İstanbul nasıl etkiler?
Bence İstanbul Fuarı'nı hiç etkilemedi. E, Vicenza tam tersi hafif geçti. Çok az müşteri vardı. E, bence tek sebebi İstanbul Fuarı'ydı. Şu an e, listede dört yüze yakın e, müşteri var burada getirilen, e, C T R'nin getirdiği, yönetim, bizim yönetimimizin getirdiği müşteriler var. E, bayağı bir müşteri adeti var. Dolayısıyla Vicenza İstanbul Fuarı'ndan dolayı eksik olduğunu düşünüyorum. Eksik kaldığını düşünüyorum müşteri bazında.
İlk gün çok hareketli. Biz öyle gördük. Nasıl sizce?
İlk gün valla yedi sekiz kişi, on kişiyi geri çevirmek zorunda kaldık. Ee, doğru bilmiyorum diğer arkadaşlar nasıl ama çok kalabalık görüyor salonlar. Siz de öyle görüyorsunuzdur bilmiyorum. Nasıl, iyiler mi?
Çok bayağı kalabalık. Sonbaharda yaptığımız fuara göre çok kalabalık.
Ee, evet, evet. Yani sanırım çok iyi bir fuar geçireceğiz. Çok iyi bir olacak inşallah.
İyi fuarlar dilerim.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Çok sağ olun.